Evet arkadaşlar, bugün böyle bir oyun buldum. Kardeşimle beraber böyle oyun bulduk.
O arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Evet arkadaşlar, kardeşim dedi yine. Arkadaşlar, arkadaşlar bugün burada güzel bir araba yapacağız. Kurtulacağız. Hadi kardeşim başlayalım. Başlayalım mı?
Tamam abi. Başlayalım abi.
Hemen ben abi evi yapalım hemen. Arkadaşlar oyun da güzelmiş. Böyle direksiyon, arkadaşlar bu direksiyon bunu aldım. Şunu alacağım. Şunu da alacağım. Motorumuz sınırsız motor olsun bence. Sonsuz. Arkadaşlar sessiz olun. Kardeşim şimdi trolleyeceğim. Görmüyor. Kardeşim.
Abi ne oldu?
Bak. Konfeti buldum. Konfeti. Al bakayım. Al bak. Bak. Ya attım.
Yok abi.
Ha gelmedi mi?
İstemiyorum abi.
Tamam.
Abi gel arabamızı yap.
Dur ben bekle, ben bir arabamı eşyalarımızı alalım. Şunu alayım. O neydi ya?
Tamam.
Sen koydun mu? Dur.
Evet abi.
Bloğumuzu seçtim mi?
Kulağımızı çekmedim abi.
Dur ben seçeyim. Arkadaşlar kardeşimle kardeşim ilk defa oynuyor.
Abi.
O yüzden bir abone istiyor.
He ya. Arkadaşlar YouTube'dan abone olun.
Arkadaşlar şöyle. Ne yiyorsun ya kardeşim, ne yiyorsun? Et mi buldun? Niye minnak oldun? Arkadaşlar kardeşim kendini minnak yaptı. Minnacık oldu.
<laughs>
Büyütsene kendini. Ha ıvır zıvırlar var. Evet bu ne? Mobilya yapılmış. Malzemeler. Bu ne? Oo arkadaşlar. Ne buldum? Bunlar ne? Arkadaşlar kardeşim duymuyor beni. Ama kardeşim beni duymuyor arkadaşlar. Bana güzel dedemin tabancasıyla sıkacağım. Şu gözünü. Hey buraya bak. Allah mermi doluymuş.
Aa, aa.
Al sana.
Abi çıkma. Kocaman kocaman oldu.
O hayır bana tekme atma sakın.
Gel buraya abi.
Hemen şöyle uçayım arkadaşlar. Beni tutmadan. Ha ha ha. Tamam. Oo burada uçabiliyor musun?
Abi, abi hadi arabamızı yapak.
Bir saniye. Şöyle bir şeye bakacağım. Oyundan yeni başladık.
Tamam abi.
Şöyle güzel mobilyalar varmış. Dekorasyon şeyleri.
Arkadaşlar bir yerden sonra abime troll yapacağım. Susun arkadaşlar.
Arkadaşlar duydunuz mu? Bana troll yapacakmış.
Şu akşam bir silahımızı alalım. Nasıl sokacağım bunu? Oh, bu güzelmiş ha. Hayır, ne oluyor? Lan kıpırdayamıyorum. Dur atma kafama. Dur ben sana bir silahım sorayım. Dur silahımı çekeyim.
Kaçın.
Kaçma, gel buraya. Dur dur şunu ben bir öldüreceğim ama nereye gitti? Kaçma yeter. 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 Tamam biz kavga etmeyelim. Kardeşim gel buraya.
Tamam abi. Hadi ev yapalım. Ay, araba yapak abi.
Evde hem ev yapacağız hem de araba. İkisi birden.
Ev, ev araba.
Çok güzel arkadaşlar.
Çok meraklıyım arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle kanat için çok güzel bir şey aldım arkadaşlar. Bu kanatlar için.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar kardeşim çok heyecanlıymış. Arkadaşlar durun şunu.
İlk defa oynadım diye.
Arkadaşlar şusun. Arkadaşlar şuna bir düdük çal görsün yine.
Oo, o neydi abi?
Ha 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 çok komik değil mi?
Oo, ben de sana yapayım mı?
Ya, ya, dur.
Oo.
Dur ne yapıyorsun? Al sana bot al.
Ha ha ha. Çok komik.
Dur ben şimdi sana kalktım mı? Yapma bak. Ben de ben de alırım bak.
Tamam abi, hadi ev arabamızı yapak.
Bir saniye sen bir şey aldın mı?
Blok, blok alıyorum abi.
Güzel bir blok seçeceğim ha. Kötü seçme.
Blok. Bloklar nerede abi?
Şunu alayım arkadaşlar.
Aa, bloklar bun, bunlardan alayım mı abi?
Bloklar. Göster bakalım. Elini al, elini al.
Hmm.
Elini al. Bu mu?
Hey abi.
Beyaz. İyi. Bu tam bu olur. Parlar parlar.
Al abi.
Koy sen koy sen koy.
Tamam. Abi büyüdüm.
Nasıl büyüdün? Küçül hemen küçül.
Nasıl küçüldüm abi?
Şimdi ben seni arabaya nasıl sokacağım?
Bilmiyorum. Hadi yap.
Arkadaşlar kardeşim dev olmuş be. Şuna bir.
Hop hop hop.
Şimdi. Tekerlek güç yok. Şu güç tekerleği.
Abi yanlış yap.
Yanlış yaptım. Uzun ya, uzunlamasını yap.
Nasıl abi, ben bilmiyorum.
Dur ben de ben de onu da alayım. Nerede, neredeydi o?
Al abi. Abi, abi bu da.
Aa, atamıyorum. Bitkide değil mi?
Bitkide en altta abi.
Mahsuller bitki. Az olsa da yine biliyoruz. En altta aa mavi varmış.
Abi çok heyecanlıyım.
Ben böyle yine de beyaz alayım.
Çok heyecanlıyım abi. Yapak hadi.
Dur hemen şöyle koyamıyorum bir saniye, koyamadım. Arkadaşlar böyle kardeşimle oynamamın devamını istiyorsanız kanalıma lütfen abone olun. Kardeşim sana söylemek bir şey istiyor mu? Söylemek için bir şey istiyor mu?
Yok abi, ev, ev arabamı şey yapak hadi.
Yapalım.
Tek abo abone olun.
Arkadaşlar abone olmanızı istiyormuş. Lütfen dediğini yapın. Kardeşim bayağı büyük yapın. Biraz tamam öyle olsun hatta bize öyle yapalım ya.
Cam aldım ev için. Dur ben şöyle hemen tekerlek... Ya bu canavarlar ne böyle? Kardeşim şu. Ne oldu lan?
Abi dur cam alayım abi.
Sen cam al, dur güzel seç ya camı.
Tamam.
Ben tekerleklerimi koyayım.
Çok güzel bir tane cam alayım abi.
Öne. Öne şeyleri koyayım. Biraz arkaya uzun yapsana kardeşim.
Abi ben camı arıyorum abi.
Cam mı arıyorsun?
He.
Tamam. Bu ne güç tekeri. Tamam güç koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Bu sefer hız olsun diye bir tane daha koyacağım. Güç tekeri iki tane.
Arkadaşlar sizin abime ben troll yapacağım ya da.
Arkadaşlar şöyle yaptım. Ne oluyor? Dur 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 dur. Öleceğim öleceğim öleceğim. Dur.
Hangi renk oldun abi? Renkli mi oldun?
Dur ne yapıyorsun? Her yeri boyadın ya. Şimdi biz bunu nasıl düzelteceğiz? Ama ki ne düzelmiş.
Çok iyi oldu.
Şimdi bunu cam nerede cam? Cam al hemen hızlı.
Cam abi.
Hızlı cam al. Hızlı hızlı hızlı.
Hızlı abi.
Arkadaşlar bu
Abi bunlar oluyor mu?
göster bakalım eline.
Tamam.
Oo ne çok güzelmiş.
Bu.
Güzel güzel tamam. Koy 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 hızlı koy. Böyle dört blok yukarı yap. Ya sen ne?
Abi bu koyulmuyor. Bu koyulmuyor. Abi.
Neden koymuyor?
Bilmiyorum abi.
Tamam başka bir tane seç o zaman.
Camlar nerede abi?
Camlar bilmiyorum. Neredeymiş?
Arıyorum abi.
Arkadaşım şimdi kardeşime şimdi gününü göstereceğim. Kafasına şu zop demir şöyle bir tane vuracağım. Bir şeylere bakıyor.
Oo camlar nerede?
Bir kadının kafasına geçirdim.
Oo kafama ne oldu?
Oo böyle kafana geçirdiler.
Kim attı lan onu? Arkadaşlar ya da sonra abime troll yapacağım. İyi değil. Bakın abi arkadaşlar.
Şimdi sorarım ben sana. Duydum. Yapma. Tamam hadi vur hadi vur. Vur vur. Demek kardeşim hızlı yapalım. Video bitecek hadi.
Abi cam bitti. Cam nerede bilmiyorum abi.
Dur ben camlara bakayım ben.
Abi camı buldum.
Ne cam buldun?
Böyle cam buldum.
Bakayım hemen.
Ay, yengini de geçebiliyorum. Yengi de yapabiliyorum bak. Bu ne lan?
Hı hı. Güzel bir blok. Arkadaşlar cam koymaya aslında gerek yok.
Abi cam buldum. Cam. Cam bu da abi. Buldum.
Bakayım.
Bak.
Oo bu ne?
Cam.
Tamam koy koy koy.
Bu hayvanı çıkar.
Ya bu hayvan neyi böyle arkadaş? Ekipmanları göstereyim. Şunu şöyle koyayım. Şimdi onu açıp o şimdi ona göstereceğim. Nerede şu silahım?
Çok iyi oluyor arkadaşlar.
Bu. Bu çok güzelmiş ha ateş falan. Gel buraya bakalım. Al sana. Dondu abi. Kardeşim bu dondu.
Nasıl abi? Oha.
Bildiğin dondu.
O zaman bak izle izle.
Arkadaşlar bir yandan sonra abime troll yapacağım.
Kardeşim izle beni, izle izle.
Gidiyorum abi.
Dondurdum. Ne oluyor?
Diyor abi.
Bir şey oluyor ya.
O ne diyor? Abi o neydi?
Dondurdum.
Görmedim.
Görmedin mi?
Ee.
Hayır. Ne yapacağız şimdi? Ne yapıyor?
Oo.
Allah, donduk arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Ben sana abim nasıl oluyor baksana. Kardeşim şurada bir böcek varmış ya, baksana bir arkana. Bak bir, aha geliyor geliyor.
Hani? Hani?
Ya.
Abi o ne? Ne yapıyorsun abi?
Bir şey yapma sen devam et devam et devam et.
Abi, abi, abi yapak üstünde mi?
Üstünü kapat. Ya bu canavar ne arkadaşlar? Şurada bir bayılıyor ya. Yeter sana. Yeter. Yeter. Allah.
Abi bir tane daha gel abi.
Bu canavar niye bana saldırıyor? Uzak durun birbirimize. Ya kardeşim bu böyle olmayacak. Sen devam et. Şunlara ben bir gününü göstereyim.
Tamam abi.
Evet şu silahım. Arkadaşlar video bitirmek zorundayım. Yarın mecbur yapacağız. Kardeşim hep beni troll edin. Kaçırmaya çalışıyorum. Gel bakalım. Kardeşim hızlı. Çok hızlı ya, çok hızlı. Video bitecek. Canlarımı kurtulun arkadaşlar. Arkadaşlar diğer gün Minecraft oynayacağız. Lütfen unutmayın. Şey pardon kardeşim.
Abi buradaki bloğu kim kırdı?
Allah. Batırdık arkadaşlar. Güzel bir blok arayacağım şimdi arkadaşlar. Şu bloğu şunu değiştireceğim. bir, iki, üç, bir, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Kardeşim bu daha iyi uçmak için yapıyorum bunu. Nasıl? Olmuş mu?
İyi oldu.
Tam karşısına yok. Allah kardeşim biraz batırdım. İnşallah sorun olmaz.
Yaparım abi de.
Ya devam et. Bak gelin benden belanı bulmayın. Bir, iki, üç.
Abi bitti çatı.
Bitti mi?
Ee.
Kardeşim o zaman bence uçağı uçuralım. Bence.
Uçalım abi. Hadi koş.
Şimdi üç blok. Üç. Yapamadım bir saniye. Şimdi üç. Tamam kardeşim, hani uçağın, uçağın arkası nerede? Kardeşim uçak kapısı yok. Kapısı olmayan uçan araba mı olur? Şöyle koyacağım. Aa arkadaşlar.
Şöyle koyacağım. Yok. Bunu şöyle koyacağım. Bunu böyle koydum. Kardeşim buraya iki tane koymuş. Camdan çekmeye çalışma.
Abi hadi gidelim, oluşturuyorum abi ben. Bak abi.
Bir saniye. Şu cam koyar mısın oraya? Koy oraya.
Koydum abi. Bir tane koydum, bekle abi.
İçeriye monitörleri hazırladım arkadaşlar.
Geliyorum abi.
Bir saniye kardeşim. Son bir kere daha bir şey daha yapacağım.
Tamam abi.
Şu. Şu. En önemlisi bu. Kardeşim motor koymayı unuttuk.
Evet.
Motoru şuraya koyalım. Arkadaşlar bu. Buraya koydum.
Benzin doldu abi, çalıştırıyor.
Benzin sonsuz.
Abi yanımıza bak ne geldi.
Ne geldi?
Arabamız geldi.
Arabamız mı?
Ne bak.
Dur kardeşim ne yaptın? Buraya nasıl geri, nasıl geri gireceğim?
Abi bak arabamı koydum.
Geliyorum.
Gel abisi ya.
Ama şey koymadım ama. Ben makine şeyini koymadım ama.
Koyma abi, baş gidelim.
Kapısı da yok bunun.
Abi araba gidiyor. Abi arabayı kıy.
Kardeşim araba olmamış, bunu yok et. Ben bir tane daha oluşturacağım.
Abi bir taşıyabilir miyim?
O çalışmıyor kardeşim, binemiyorum binemiyorum.
Aa doğru.
Nerede bu?
Arabayı itim götüreyim abi.
Kardeşim bir saniye. Biz yatalım, bir yatalım. Ha, hemen yatalım. Al. Sana yatak koyacağım.
Yatak koyalım.
Bir saniye neden alamıyorum? Arkadaşlar yatak alamıyorum.
Arkadaşlar yarın yine abimi trolleyeceğim. Değil mi?
Al kardeşim hemen yatalım, hemen yatalım. Sabah uyanınca bir şey.
Yatalım abi.
Koyuyorum, gel hadi, gel neredesin?
Geliyorum.
Buradayım buradan gel. Bu canavarlardan dolayı yatamıyoruz ama.
Tamam abi.
Ben yatıyorum, sana gel. Yatıyorum, hadi gel.
Tamam abi. Tamam abi yaptım.
Bana vuruyorlar hala yatıyorum.
Yapıyorum abi.
Sabah olsun bunlara göstereceğim artık.
Sabah oldu.
Sabah olmadı.
Oluyor abi.
Tamam oluyor. Hemen kardeşim hemen oluştur hemen. Canavarların kurtulalım hemen. Oluşturma şeyi yok arkadaşlar. Bir şey çekecek ama şey yok hala. Kardeşim oluşturma nerede?
Oluşturma bu da.
Oluşturuyorum hemen. Tıkladım arkadaşlar, dondu.
Abi biz nereden gidiyoruz?
Makineyi ürettim arkadaşlar. Arkadan gelecektik. Gelecektik arkadan. Ne oldu bana? Arkadaşlar, arkadaşlar kardeşim gel.
Benim abi.
Dur ben süreceğim.
Tamam abi. Ya.
Binelim arkadaşlar. Yanlış yerim siz arkadaşlar. Pardon.
Abi altı kıydı. Abi uçun abi.
Allah uçuyorum kardeş arkadaşlar. Uçuyorum.
Abi beni
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.